Meslek hayatınızda en çok kullandığınız kelime ne abi?
Babacım kelimesi, yeğenim kelimesi bunlar.
Ne iş yapıyorsunuz abi peki?
Tır şoförüyüm.
Tırcı. Peki zor oluyor mu yani bu koşullarda?
E, Zor oluyor o yüzden e, yani zor olduğu için ancak böyle diyerek insanlarla anlaşabiliyoruz.
Sakinleşebiliyorsun, doğru. Çok teşekkür ederim dayı, sağ olasın.
Bir şey değil.
Ee, mesleğinizde en çok kullandığınız kelimeler neler?
Ona soralım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ne, ne meslek yapıyorsun?
Su. Su satıyorum.
Suycu.
Süt mü?
Sen kardeşim?
Ben abi en çok kullandığım kelime bacısını bile sikerim. Bu kelime.
<laughs> Senin işin bayağı bir değişikmiş. Ne iş yapıyorsun?
Eyvallah abi. Ben de abi ben benle kardeşim kaçakçılık yapıyoruz.
<laughs> O da güzel. Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah abi.
Ee, en çok ku- e, mesleğinizde kullandığınız kelimeler nelerdir?
Vallahi ne diyeyim ki? Bir Adana olarak küfürü sevmesek de küfür bizim ağzımızın dili.
Yok, söyleyebilirsin abi istediğin şekilde yani.
Gel amınam git amına koyayım yok yani ağzımızın alışkanlığı Adana dili. Sevmiyoruz ama mecbur yani ağız alışkanlığı olduğu için Adana dili olarak söylüyoruz yani kusura bakmayın.
Mecbur kaldığınız süre. Sizin peki var mı abi?
Aynısı.
<laughs>
Aynısı mı?
<laughs> Fazlası.
<laughs> Teşekkürler abi, çok sağ olun.